Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Miray ve Deniz ile ilgili bir video getirdim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Türk eğlence sektörü bu hafta en sevilen oyuncularından birinin beklenmedik ve şaşırtıcı itirafıyla sarsıldı. Sarafetiyle, oyunculuk yeteneğiyle, Aşk-ı Memnu ve Bizim Hikaye gibi büyük yapımlarda yer almasıyla tanınan Miray Daner, belki de istemeden de olsa kimsenin beklemediği bir duygusal bomba attı. Eski partneri ve gönül yarası Deniz Can Aktaş'a hala aşık. Resmi olmayan bir röportajda beklenmedik bir itiraf. Her Şey Bir Yaşam Tarzı ve Kültür dergisine verdiği rahat röportajda Miray'ın son projelerini, anneliğini ve geleceğe dair planlarını anlattığı sırada yaşandı. Konuşmamın ortasında gazeteci ona kariyerinin yanı sıra kişisel yaşamında da öncesi ve sonrasına damgasını vuran Bundless Love dizisiyle ilgili anılarını sordu. Kahkahalar ve anekdotlar arasında Miray özlem dolu bir cevap verdi. Büyülü zamanlardı. Deniz'de çalışmak paralel bir hikayeyi yaşamak gibiydi. O kadar yoğun bir bağ vardı ki. Bazen merak ediyorum eğer yani her şey farklı olsaydı nasıl olurdu? Ben hala hala onu düşündüğümde çok derin bir şeyler hissediyorum. Şaşıran gazeteci ona bunun hala ona karşı hisleri olduğu anlamına gelip gelmediğini sordu. Gözle görülür şekilde kızaran Miray, gergin bir gülümsemeyle konuyu değiştirmeye çalıştı. Ama zarar çoktan verilmişti. Sosyal medyanın patlaması uzun sürmedi. Sette başlayan ve bitmeyen hikaye Miray ve Deniz. 2011 yılında milyonların kalbini fetheden pembe dizi Bundeslove'da birlikte rol aldılar. Hiçbir zaman bir romantizmi açıkça onaylamamış olsalar da, ikisi arasında gizli bir ilişki olduğuna dair söylentiler her zaman mevcuttu. Bakışlar, sahne arkasındaki jestler ve ekrandaki kimya, gördüğümüz şeyin sadece oyunculuk olmadığı yönündeki spekülasyonları ateşledi. Oyuncuya yakın kaynaklara göre Miray, çekimler sırasında Deniz'e derin bir aşık olacaktı. Ancak gelişen kariyerleri ve medya baskısı gibi faktörler bu ilişkiyi özgürce keşfetmelerine engel olacaktı. Diziyi bitirdikten sonra ikisi de hem profesyonel hem de kişisel olarak farklı yollara gitti. Deniz'in sessizliği. Deniz Can Aktaş şu ana kadar Bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Şu anda yeni bir uluslararası dizi çekiyor ve sosyal medyada düşük profilini koruyor. Ancak takipçileri "Miray seni hala seviyor, cevap ver, gerçek aşk asla ölmez" gibi mesajlarla hesaplarını doldurdu. Oyuncuya yakın bazı kişiler onun da Miray'a düşkün olduğunu ve yapılan açıklamanın kendisine kayıtsız kalmadığını iddia ediyor. İsmini vermeyen bir arkadaşı basına şunları söyledi. Miray hakkında her zaman olumlu konuştu. Hiçbir zaman kırgınlıklar olmadı, sadece farklı zamanlar oldu. Bu itiraf onu etkiledi. Aşk hayatı konusunda çok çekingen. Eğlen.